Evet, bugün çiftlik yapacağım. Oraya inek, domuz ve köpek koyacağım ve koyun koyacağım. Evet, koyun, domuz, köpek ve inek koyacağım ve burada da koyun var. Şimdi bunları koyalım. Bunları hızlıca koyalım.
Evet, yıllardır yok. Aylardır yok. Çünkü bakın beni buraya kapatmıştı. Toprağın altına. Ben toprağın altına kurmadım çünkü bana birden uykum gelmişti ya. Aylardır uyumuşum. Evet, dünya değişmemiş. Klasman dünyası değişmemiş. Bunlar da fakir yapmış olmalı. Cezasını çeksin diye bunları kıracağım. Ama aslında sadece bunları kırmam gerekmiyor. Başka cezalar da vermem gerekiyor. Çünkü aylardır beni toprağın altına kapatmıştı. Neyse hızlıca şunları kıralım. Evet, kırdım bunları. Şimdi gidebilirim. Koş koş. Şu taşın arkasına geçeceğim. Kesinlikle beni görmez umarım. Bence görmez beni burada. Burada fakiri buradan isteyebilirim. Görüyorum burada. Evet.
He? Sadece biftek almaya gitmiştim. Karnım acıkmıştı, biftek almıştım. Ben gelince nasıl kırıldı burası? Daha yeni geldim ben. Ama daha yeni geldim. Ne çabuk kırıldı. Ve burayı kim kırdı? Kıran kişiyi bulmam gerekiyor. Ben burayı daha inek, koyun, domuz ve köpek koyacaktım. Ama yapamadım, kırmış birisi.